Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Sizlerle bugün de böyle bir güzel değişik iğne oyası modelimizin yapılışına göreceğiz. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Beni destekleyin. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Evet, Bismillah diyerek modelimizin yapılışına geçelim. Ben iki kat zincirimi oluşturdum. Üzerine çektim. Üzerine de zürafasını böyle yaptıktan sonra arkadaşlar kenara bir model başladım. Şimdi dilerseniz sizlerle de şöyle şu kadar bir mesafe bırakıp şuraya bir model başlayalım. Evet, Bismillah diyerek modelimize başlayalım. 4 zürafa üzerine bir kaya oluşturalım arkadaşlar. 4 göz olacak şekilde. Evet. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 arkadaşlar. Tekrar ipimi sağa alıp zürafamızı 2 tane kalana kadar eksiltelim arkadaşlar. Pardon, kayamızı 2 göz kalana kadar eksiltelim. Bu şekilde. 3 oldu. Evet, son sıramızı da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane, evet, bu şekil buraya yaprak çalışacağız. Buraya da çiçeğimizin gövdelerini oluşturacağız. Şimdi tekrar yaprak çalışacağımız için sağ tarafa, sağdan sola gittiğim için ben şuraya geçiş yaptım ve buraya bu iki göze böyle bir sıfır batımla geçtim. Şimdi iki tane Minik zürafamızı yapalım ve artırmalarımıza başlayalım. Tekrar sağa geçiyorum. Evet, 2 ile başladık. Bu sırada 3 olacak arkadaşlar. Kenara tekrar batıp artırdık. Yandaki zürafamıza battık. Oraya tekrar batarak 3 oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar pardon, ipimizi sağa alalım. Bu şekilde arkadaşlar ben bunu 6 kenarda sonda artırarak zürafa sayımızı 6 yapıp geleyim, eksiltmesini görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 6'ya kadar artırdım. Zürafa sayımı 6 oldu. Şimdi bunu eksiltelim. Tepede bir tane kalana kadar eksiltiyoruz. Artık arkadaşlar kenarlarda artırma yapmadığımız için eksiliyor. Yana geçtik direkt. Bu şekil. Evet. 2 3 4 ve 5. Evet, ben bunu tepeye kadar bir kalıp bitirene kadar yapıp geleyim. Videomuz fazla uzamasın. Bu şekil eksiltip tepede bir kalıp yaprağımızı bitirelim. Çiçeklerin gövdesinin yapılışına geçelim arkadaşlar. Bu şekil. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaprağımızı 6 sayısına kadar artırdık. Sonra da tepede bir tane kalana kadar eksilttik ve kestik. Şimdi de şu çiçeklerimizin gövdesindeki yeşil kökleri oluşturalım. Yanındaki tek göz zürafamız da üzerine. Evet. Oraya tek göz bırakmış olduğumuz zürafaya bir batım gerçekleştirelim. <clears throat> Bu göze iki tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki tane yaptık. Direkt yandaki zürafamıza geçtik. Buraya iki tane artırıyoruz. Bu şekilde iki tane, tek gözümüz yanda kaldı. Tek gözün içine iki tane zürafa yaptık. Bunu 4 sıra olana kadar iki zürafamızı koruyarak 4 sıra yükseltelim arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi 3 oldu. Bir sıra daha böyle düz bir şekilde iki zürafamızı koruyarak 4 sıra bir kök, çiçeklerimizin kökü oluşsun. Bu şekilde. Diptekini de sayalım. 1, 2, 3, 4 oldu arkadaşlar. Bunu buradan keseyim ve yaktım. Yandaki tek göze de aynı işlemi, bir kök daha, çiçek kökü daha oluşturalım. Tek göz yerimiz, zürafamız vardı ya, oraya böyle bir batıp onu da 4 sıra olacak şekilde iki tane zürafa içine çalışıp yapıp bu şekil onu da 4 sıra yükseltip bitirelim. Evet, 3 oldu. Son bir sıra daha 2 zürafamızı koruyarak Evet, çiçeklerimizin gövdesini de oluşturduk arkadaşlar. Bunu buradan kesip yaktıktan sonra çiçeklerimizin ipimizi takıp çiçeklerimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet, beyaz ipimizi taktık. İğnemizi şuradaki ilk zürafa gözüne beyaz ipimizi bir sabitleyelim. Böyle. Buradan direkt yandaki zürafanın dibine bir yuva oluşturalım inerek. Ne büyük, pek büyük ne de küçük, bu şekil bir yuva oluşturduk. Buradan tekrar sağdaki ilk başladığımız yere geçtik. Buralara 3 tane küçük küçük sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Direkt küçük bir pırpırla modelimizi başlayalım. Pırpırın tepesine çıkıyoruz. Yanına iniyoruz. Tepesine çıktık. Yanına indik. Evet, tepesine çıktık. Bu şekil 1, 2, 3 tane düğümümüz olup tek kanat sinek kanadımızı yaptık. Bundan 3 tane olacak şekilde tekrar yanına minik bir pırpırla tepesine çıktık. Yanına indik.
Pardon. Evet. Bazen netlemiyor. Bu şekilde 3 tane oldu. Yanına indik. İkinci sinek kanadımızı da bitirdik. Tekrar bir tane daha arkadaşlar sinek kanadımızı çalışalım. Evet. Evet. Bitirdik. Bu şekil çiçeğimizin beyaz olanını yaptık arkadaşlar. Yanına kırmızıyı da yapıp geleyim. Videomuz fazla uzamasın arkadaşlar. Sonra ara yolunu birlikte karar verelim. Nasıl yapacağımıza. Bu şekil. Kırmızı olanı da yandaki köke çalışıp geleyim. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimizi tamamlayıp geldim. Çok da güzel oldu gözüküyor. Şimdi bu ara yoluna da dilerseniz bu sinek kanatlarımızdan birer tane beyaz kırmızı olmak üzere konduralım buraya. Evet, şöyle bir mesafe bırakıp şu kadar bir mesafe bırakıp bir tane göze beyaz ipimizle batalım. Evet. Aralara fazla büyük sinek kanadı yapmayalım da şöyle iki düğüm olacak şekilde yapalım. Minik minik.
Bu şekil bir beyaz bir kırmızı olacak şekilde aramızı da dolduralım. Dilerseniz onu da tamamlayıp geleyim. Videomuz fazla uzamasın. Bu şekil. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ara yolunu da tamamladım ve geldim. Çok güzel çıtı pıtı bir modelimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi birlikte yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız tekrardan sevinirim. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet.